Merhaba, selam, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün o gemi buraya gelecek kitabımızın yedinci bölümündeyiz. Kıskanç. Kıskançlık iki temel formda kendini gösterir. bir. Onun var, keşke benim de olsa. iki. Benim yok, inşallah onun da olmaz. İlki zararsız olup literatürümüzde gıpta ismiyle kendine yer bulurken ikincisi hasettir ve çoğu zaman kişinin kendine, maalesef bazen de kıskandığı kişiye zarar verir. Gerçi kıskançlığın ya benimsin ya kara toprağın klişesiyle ifade ettiğimiz üçüncü bir şekli de vardır ki akıllara zarar, evlere, evlere şenlik bir durum olup gelecek serisi içinde başlı başına bir kitap konusu olarak incelenecektir. Sonuç itibariyle bunlar az ya da çok herkeste vardır ve burada akıl mes- burada, buradaki asıl mesele ikna sürecinde ne işe yaradıklarıdır. Karşınızdaki insana kendini değerli hissettirebilmeniz için önce onun nezdinde bir değeriniz olmalı. Rakibi kim? Kitabın başından beri Nefis Efendi'ye beden gemisinin dümenine geçmiş bir kaptana benzettik ya. Şimdi zihninizde canlandırmanızı istiyorum. Mürettebattan birinin kara göründü nidasını duyan Nefis Efendi heyecanla dürbününü kaldırıp bakıyor ve parmakları dümene daha sıkı kavrarken yüzüne iştahlı bir gülümseme yerleşiyor. Belli ki limana bir an önce varmakta istekli ve aceleci. Derken iki gemi, biri sağından diğeri solundan hızla gelip geçiyorlar. Rotalar aynı. Onlar da limana bir an önce varma, varma telaşındalar. Nefis Efendi'nin gözleri bir anda büyürken ağzından tükürükler saça saça önüne geleni saya söve emirler yağdırmaya başlıyor. Millet gözünün önünden kaçıp saklanacak delik ararken biri karşısına dikiliyor ve tüm cesaretini toplayıp söz alıyor. Efendim, limana diğerlerinden daha önce varmamızı sağlayacak bir fikrim var. Sizce Nefis Efendi bu fikri duymak ister mi, istemez mi? Bizi rakiplerimiz karşısında öne geçirecek bir teklife hangimiz hayır deriz ki? O halde muhatabınızı herhangi bir konuda ikna etmek istiyorsanız teklifinizin ona rakipleri karşısında sağlayacağı avantajlardan bahsedin. Bu yaklaşım her defasında işime yaradı. Bir dakika, şimdi aklıma geldi de şey, aslında olay tam olarak şöyle oldu. Eğitim programı ile ilgili görüşmek üzere bir şirket sahibiyle randevum vardı. Kendisi son anda arayıp acilen yurt dışına çıkması gerektiğini, fakat teklif, teklifimi çok önemsediği için geciktirmek istemediğini, benim için de sakıncası yoksa şirkette eğitimlerden sonra sorumlu bir isimle görüşebileceğimi söyledi. Peki deyip söz konusu hanımefendiyle görüşmek üzere şirkete gittim.
Daha önce üzerinde çalıştığım haliyle sunumumu yaptım. İlkin şirket sahibiyle görüşmeyi planladığım için temel stratejim Nefis Efendi'nin kıskançlığı üzerineydi. Eğitimi, rakip firmalarla rekabetlerinde kendilerine sağlayacağı avantajlardan bahsettim. Peki sonra ne oldu? Teklifim reddedildi. Övünmek gibi olmasın ama bu kolay kolay karşılaşacağım bir durum değildi. Şirket sahibi yurt dışından döner dönmez bir randevu alıp görüşmeye gittim. Tamam, teklifime olumsuz yanıt verebilirlerdi ama neden? Nedenini bileyim ki bir daha aynı hataya düşmeyeyim, değil mi? Sohbetimizin sonunda her şey açıklığa kavuşmuş oldu. Meğer görüştüğüm hanımefendi daha evvel benzer bir fikirle patronuna gidiyor ve reddediliyor. Üzerine adamın biri çıkı, çıka geliyor, o iş öyle öyle yapılmaz, böyle yapılır der gibi ahkam kesmeye kalkıyor. Ve doğal olarak Nefis Efendi'nin kıskançlık damarı kabarıyor ve gözünü kırpmadan adama tekmeyi basıyor. Yani şirket sahibi bir başka şirketi rakip olarak görüp bu rekabette kendisine avantaj sağlayacak teklife evet diyebilir. Hatta kesin diyecektir. Ama aynı şey bir şirketin çalışanı için geçerli olmayabilir. Onun için siz siz olun, ikna sürecinde, ikna sürecinde Nefis Efendi'nin kıskançlık özelliğinden faydalanmaya karar verdiğiniz an kendinize şunu sorun. Rakibi kim? Görüşmede firma sahibi Tarık Bey dedi ki, Bay Z, fikrinizin bir sahibini Serap Hanım'dan dinlediğimde inanın bu kadar cazip gelmemişti. Yalnız şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bunun onayı vermediği bir programa evet derim demesine de bu şirket içi kurumsal dengeleri sarsacaktır. Sizden Serap Hanım'ı bu programa ikna etmenizi rica etsem çok mu şey istemiş olurum? Şirket içi kurumsal dengeler mi? Hadi ama patronsun sen. Asıl meseleyi anladınız değil mi? Demek istedim. Madem şirket çalışanlarımıza ikna tekniklerinin üzerine eğitim vereceksin. Eh, önce Serap Hanım'ı ikna et de görelim bakalım işinde ne kadar iyisin. Birine ilk kez gitmek neyse de daha önce hayır cevabı aldığınız hem de bir bayana ikinci kez gitme. Üstelik işin içinde kıskançlık faktörü var ve rakibi kim sorusunun cevabı da benim. Her mesleğin bir nirvanası olacak illa. Yardım isteyeceksiniz. Gerçekten mağdur olduğunuzu, içine düştüğünüz durumdan sizin sorumlu olmadığınızı bilmesi şart. Rakibi benim. Bir başkasına yönelmiş kıskançlığı ikna sürecinde nasıl kullanacağımızı anladık. Peki kıskançlığın hedefinde biz varsak? Dilerseniz önce Serap Hanım'ı nasıl ikna ettiğimi anlatayım, sonra üzerine konuşalım. Görüşmemizden bir gün önce kuaföre gittim. Dikkat edin, görüşme günü değil, sadece bir gün öncesi. Bu bile tek başına bu randevuya ne kadar değer atfettiğimi göstermeye yeter sanırım. Bilmeyenler için kısa bir açıklama yapacağım. Lütfen bilenler biraz sabırlı, sabırlı olsunlar. Şayet bir görüşmeye kuaförden çıkıp giderseniz ensenizdeki kızarıklar sizi cebinizdeki son meteli de kuaförde çırağa vererek tüm sermayesini bu işe bağlamış aşırı hevesli bir amatör olarak gösterecektir.
Bir gün önce olunmuş tıraşsa kişisel bakımını genel olarak önemseyen, hatta bu konuda belli bir rutini olan, dolayısıyla kendine değer veren, özgüveni yüksek bir profesyonel olduğunuzu gösterir. Tabii giyim ve aksesuarlarınızdaki diğer detaylarla birlikte konuyla ilgili bilgiyi herhangi bir kişisel gelişim kitabında bulabileceğiniz için burada kessem kısmazsınız herhalde. Odasından içeri girdiğim an ufak çaplı bir şok yaşadım. Doğrusu Serap Hanım'dan az da olsa profesyonel nezaket beklediğimi itiraf etmeliyim. Hissiyatına tamamen mağlup olmuş şekilde yerinden bile kalkmadan elinin tersiyle bir koltuğa işaret etti. Bense bu hareketin işaret dediğimde buyurun lütfen anlamına gelebileceğini farz ederek zihnimdeki ekrana bir altyazı gibi ekleyip gülümsedim. Bunu yaptım. Çünkü moralimi bozup beni kendime depresyon, beni kendi depresyon çukuruna çekmesine izin veremezdim. Ne anlatıyorum ben Allah'ın aşkına? Durun size hızlı bir özet geçeyim. Serap Hanım, görüşmemizden sonra programın üzerinden tekrar geçtim de neden onay vermediğinizi galiba anladım. Bugüne kadar birçok eğitimciyle çalışmış olmalısınız. Kim bilir buna benzer kaç programa imza attınız. Onun, onun için inanın tavsiyeleriniz çok önemli. Hem sadece benim için değil, Tarık Bey için de. Kendi görüşmemizde bunu bir hayli hissettirdi. İzninizle bir şey sormak istiyorum. Sizce nasıl bir program yapsak daha iyi olurdu? Nefis Efendi kıskançtır ve bu kıskançlık bazen size yönelmiş olabilir. Eğer öyleyse muhatabınız sizi kendine rakip olarak görüyorsa yapmanız gereken tavsiyesini istemektir. Göreceksiniz, sadece evet demekle kalmayacak, fikrinizin hayata geçmesinde en büyük destekçiniz olacaktır. Tıpkı Serap Hanım'ın tüm eğitim programı boyunca gönüllü yardımcılığımı yaptığı gibi. Çünkü bu burada tavsiyesinde haklı olduğunu ispat etme güdüsü de işin içine giriyor. Şöyle yapılırsa daha iyi olur dediği bir işin daha iyi olması için gayret etmesinden doğal ne olabilir? Bu tekniği özellikle yönetici pozisyonunda bulunanlara tavsiye ediyorum. Adına istişare denilen bu mekanizmayı çalıştırırsanız, çalıştırdığınız anda başarılı o insanların önemli sırrına bizzat şahit olacaksınız. Onların ortak sesi şunu söyler. Hayır, dünyanın en akıllı insanı değilim belki ama en akıllılarla çalışacak kadar akıllı olduğumu söyleyebilirim. Tembel. Başlık sakın kafanızı karıştırmasın. Bizim bildiğimiz nefis hevesleri uğruna dağı delip geçerken şimdi nasıl oluyor da tembel diyorum, değil mi? Öyle ama öyle. Aramızda kalk kendine lafını bir kez olsun duymayan var mı? Deli gibi susadığımızda bile önce başkasının getirme ihtimalini dener, ancak o olmazsa kendimiz kalkar içeriz. Ben sırf üşendiği için susuz bekleyen, odada biri hareketlenince sana zahmet hazır kalkmışken diye başlayıp sağ şansın ikinci kez deneyenlerden bilirim. Şimdi diyeceksiniz ki nereden biliyorsunuz? Öyle işte.
Yer çekimi nasıl bir kanunsa ayaktayken oturmak, bir süre sonra yatmak, an be an gayretimizden birazını yitirip kendimizi rahatın sıcak kollarına bırakmak tabiatımızda var. Tembeliz. Çünkü tembellik stabil bir durum. Onun haricinde her ne varsa bir irade, bir gayret ve mutlaka bir şey yapmayı gerektirirken tembelliğin hiçbir şey yapmamaya kadar varan bir yapısı var. Ve nihayetinde hiçbir şey yapmamak herhangi bir şey yapmaktan daha kolay. İşte tembelliği ve ikna sürecinde kullanımı anlamak için anahtar kelimemiz de bu. Kolaylık. Muhatabınızı ikna etmek istiyorsanız teklifinizin ona rakipleri karşısında sağlayacağı avantajlardan bahsedin. Aslında zor ama kolay. Stratejimiz son derece basit. Muhatabımızın yapmasını istediğimiz bir şey varsa kolay yanlarını, yapmasını istemediğimiz şeylerin ise zor yanlarını ortaya koyuyoruz. Büyük oğlumun ilk yalanını yakaladığımda sanırım beş yaşındaydı, beş yaşında falandım. Şöyle bir tavsiyede bulunmuştum. Yalan söylemek çok zahmetli bir iştir. Önce ne söyleyeceğini düşünüyorsun. Sonra onu söylerken yalan olduğu anlaşılmasın diye sesine, yüzündeki ifadeye, hatta el kol hareketlerine kadar kendini kontrol etmek için çabalar durursun. İşin kötü yanı onca çabana rağmen karşındakini inandırıp inandıramadığının bir türlü inan, emin de olamazsın. Gece gündüz için içini kemirir. Sonra bir endişeye kaptırırsın kendini. Yalanım ortaya çıkarsa. Yalan söylediğin kişiyle ne zaman karşılaşsan bir panik yaşarsın. Konuşurken söz, yalan söylediğin meseleye gelince sohbetin akışını değiştirmek için çabalamayı dahi göze alırsın. Ama ne yaparsan yap gün gelir ve yalanın ortaya çıkar. Ya büyük bir utançla bunu kabul eder ve özür dilersin ya da yalanını örtmek için başka bir yalanın peşine düşersin. Ve inan bana evlat, bu hayat bir yalanın peşinden koşulmayacak kadar. Hiç demiyorsunuz ki Bay Z, yapma Allah aşkına, karşındaki beş yaşındaki çocuk ne anlar bu laflardan? Kesinlikle haklısınız. Burada seviyeyi tutturamamış olabilirim. Ama siz ne demek istediğimi anladınız değil mi? Hem yalan sadece zor değil, aynı zamanda sıkıcıdır da. Yalan söylediğiniz her defasında babanızın da babanızın aynı nasihatleri, aynı nasihatleri dinlemek zorunda kaldığınızı düşünsenize. Bizim hanım et yemeyi çok sever. Özellikle de ızgarada. Evli erkekler hemen anladılar mevzuyu. Ama ne yapayım? Yapımda yok. Öyle mangalmış, piknikmiş kesinlikle bana göre değil. Ne zaman bu hafta sonu diye başlayan bir cümle duysam bilirim başıma gelecekleri de ufak ufak sıvışmanın yollarına bakarım. Ama ola ki yakalandım. Buraya dikkat lütfen. Her defasında ah harika bir fikir hayatım diye karşılarım. Aksi söz konusu dahi olamaz. Kocaman gülümseyen bir yüz ve sallanan başla yapılan bu girişi genelde şuna benzer sözler takip eder.
Geçen gün internette okudum. Izgaranın yüzeyinde kalan artıklar var ya, felaket bakteriler üretiyorlarmış. Aynı zamanda kanserojenmiş de. Sana zahmet mangalı çıkar da şöyle iyice bir temizleyiver hayatım. Öyle sade değil de hani şöyle terbiyeli, soslu falan bir şeyler yapıyordun ya sen. Yine öyle mi yapsak? Durun, son kozumun yanında bunlar ne ki? Çocuklar ne zamandır babaannemizi özledik diye sızlanıp duruyorlar. Giderken annemi de alsak diyorum. Ama bizde şans mı var hayatım? Bakalım hafta sonu hava nasıl olacak? Olmadı et alır evde bir şeyler yaparız. Peki sen bilirsin tatlım. Tam da böyle zamanlarda filmlerdeki kötü adamlar gibi hunharca gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Neyse, daha fazla döküp saçmadan zıttıyla bir örnek verip geçeyim. Fotoğrafçı bir arkadaşım var. Albüm çekimleri hem yeterli paraya kazandırdı hem de tüm zamanı aldığı için ıvır zıvır gördüğü işlerle hiç uğraşmaz. Olacak ya, kırk yılın başı bir işim düştü. Bizim hanım bayram temizliği yaparken evin bir köşesinde tam yirmi dört tane V H D, V H S kaset bulmuş. Hani şu eski siyah video kasetlerden. Allah'tan atmadan önce bir de bana göstermek gelmiş aklına. Etiketlerine bakınca duygulanmadan edemedim. Vefat eden akrabalar, düğünler, bayramlar velhasıl koca bir mazi var içlerinde. İşte o an bizim arkadaşı hatırladım. Gerekli bütün teçhizat var onda. Kasetleri bu haliyle izlemek zaten mümkün değil. Götüreyim ona. D V D'lere çeksin, hem saklaması kolay olur hem izlemesi dedim. Demez olaydım. Neymiş vay efendim V H S oynatıcı, kim bilir deponun hangi köşesinde örümceklere yuva yapmış, yuva olmuş da bulup çıkarsa bile çalışacağı garanti değilmiş de çalışsa bile yirmi dört kaset baştan sona en az birkaç gününü alırmış da. Depoya girip V H S oynatıcını bulurum. Tozunu da alırım. Senin tek yapacağın kasetleri D V D'ye aktarmak. Hepsi bu. Senin hepsi bu dediğin başka bir hiç, başka hiçbir işe bakmasam otuz altı saat sürer. Oturup da sabahtan akşama onun başını mı bekleyeceğim Allah aşkına? Ya acelesi yok ki. Her sabah dükkanı açtığında bir kaset koyup düğmeye basacaksın. Hepsi bu. Günde bir dakikanı bile almaz. Evet, yirmi dört kaseti tek tek D V D'ye aktarmak derseniz bu Nefis Efendi gibi tembel birine ölümden daha beter gelebilir. Ama arkadaşı için günde bir dakikasını dahi ayırmayan birine biz de nı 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 derler. Siz de <laughs> Hayır, dünyanın en akıllı insanı değilim belki. Ama en akıllılarla çalışacak kadar akıllı olduğumu söyleyebilirim. Adım adım. Seminerlerde bu konuyu anlatırken genelde katılımcılardan birine sahneye alır ve diğerlerine şunu sorarım. Sizce arkadaşımız tek adımda sahneye en fazla hangi noktaya ulaşabilir? Tahminler yarım veya bir metre gibi mantıklı seviyelerden sahnenin öte ucu gibi absürt noktaya kadar çeşitlenir. Ve sorarım katılımcıya, bir adımda sahnenin diğer ucuna gidebileceğinizi söylüyorlar. Ne dersiniz? Dalga mı geçiyorsunuz? Tabii ki gidemem. Ne demek gidemem? Denir, de, de, denediniz mi? <laughs> Denememe gerek yok. Gidemeyeceğimi biliyorum. İzleyenlere dönüp belki de biraz cesarete ihtiyacı vardır. Ne dersiniz? Şöyle kuvvetli bir alkışla destek, destek olalım mı?
Bütün salon çılgınca alkışlarken katılımcı sahneye çıktığına çıkacağına pişman olmuştur. O ne yapacağını şaşırmış vaziyette bana bakarken devam ederim. Durun lütfen, durun. Belli ki kuru kuru alkışla bu iş olmayacak. Bir adımda sahnenin diğer ucuna varmanız durumunda size bir milyon teklif etsem. Katılımcı ağlayarak sahneyi terk etmeden önce artık bu işkenceye bir son vermem gerektiğini anlar ve silahımı çektiğim gibi şaka şaka. Ama ne demek istediğimi anladınız değil mi? İsterseniz kafasına silah dayan, yine de kimseye bir adımla yirmi metre mesafe aldıramazsınız. Tıpkı alkış ya da parayla yaptıramadığınız gibi. Çünkü herkesin bir yakın sınırı vardır. Dolayısıyla ikna sürecine girmeden önce asıl muhatabınız Nefis Efendi'nin tembel bir olduğunu aklınızdan çıkarmadan yakın sınırını iyi belirlemeli ve teklifinizi ona göre ayarlamalısınız. Yani hedefiniz arkadaşı sahnenin diğer ucuna götürmekse ondan her defasında sadece bir adım atmasını istemelisiniz. Her gün bir kaset, bir kayıt, bir dakika örneğinde olduğu gibi. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Lütfen e, abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. E, diğer sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Zengin Ressam, Gusmena S N ve Sümeyye Nur olarak. Görüşmek üzere.